Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün gizli yerleri gösteriyorum. Closed hatta. Heh. Hemen şu tekneye gidelim. Hemen tekneye gidelim, yani göl evine. Heh. Şimdi buradan yüzüyoruz, yüzüyoruz, yüzüyoruz. Geldik. Şöyle çıkalım. Buradan gidiyoruz. Şu aşağıya iniyoruz. Sonra burada şu banyoya gidiyoruz. Ve işte burası gizli yer. Arkadaşlar. Şimdi bir resetleyelim. Bir dakika.
Acaba resetlemedim arkadaşlar.
Resetledi. Evet, şimdi şöyle. Gökçe, yani arkadaşım anlatıyor. Arkadaşlar hastaneye gidiyor arkadaşım.
Bu arada arkadaşlar şey bu kanal benim, yani benim de ben arkadaşımın kanalından çekeceğim. Benim de kanalımdan belki çekeriz. Ama miniş kanal var. Ona, ona da lütfen abone olun.
Ha, oradan. Oradan. Evet arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar gidiyorsunuz buradan. Gidiyorsunuz, gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Sonra çantanızdan çantanızdan şöyle merdiveni alıyorsunuz. Dur bir dakika. Durun arkadaşlar. Heh. Merdiveni alıyorsunuz. Buraya koyuyorsunuz. Çıkıyorsunuz. Şimdi şöyle giriyorsunuz buradan ve korkunç bir yerde karşılaşıyorsunuz. Aslında pek o kadar değil ama böyle yerler var. Burada bir şeyler var. Arkadaşlar paslara bakın yani. Arkadaşlar burası bayağı korkunç böyle. Arkadaşlar burası var.
Buraya, buraya bakalım. Bura ne? Burada aynı korkunç.
Burada bir, bir dakika. Şurada bir ölü insan var. Arkadaşlar. Burada bir benzinlikte gizli bir yer olması lazımdı. Arkadaşlar hemen şuradan çıkalım. Benzin bir dakika. Benzinleri sen götür.
Hem götüreyim. Ay küçük bir çocuk geldi önümüze. Tata kodum. Neyse hadi gidelim. Evet, benzinlikçiye nereden gidiyorduk?
Dümdüz zarar. Dümdüz zarar.
Acaba şu arabayı ödünç mü alsak?
Hı-hı.
Geç geç geç.
Anam ters yöne gidiyor. Umarım kamera çekiyordur.
Çekiyor.
Zıpla.
Hadi. Ben biliyorum nasıl gideceğimizi. Bırak. Hı. Dön oradan.
Döndüm.
Dön dön.
Döndüm döndüm. Evet, benzinlikçiye geldik.
Şimdi dur. Ver. Hı. Arkadaşlar bunu biliyor musunuz?
Acaba arkadaşlar dokununca ne oluyor ona? Dokunalım.
Dokunmuyor. Burada bir gizli yer yok. Aa, şurayı ilk defa görüyorum. Bir bakalım. Hmm. Bir tane araç alalım. Binelim. Bir dakika arkadaşlar. Motorla deneyelim. Motorla deniyoruz arkadaşlar. Olmuyor. Hmm. Neden yapamıyorum? Evet, arkadaşım devam etsin.
<clears throat> Şimdi havuzdaki gizli yere gitmemiz için reset çekmemiz lazım.
Sesi sesini duydunuz mu arkadaşlar? O kadar komik ki. Hı.
Evet, geldim. <clears throat> Buradan zıplıyoruz arkadaşlar. Şu havuzdaki, eğer herkes biliyorsa bu yere geliyoruz. Burada kendiniz zıplama düğmeye basmanıza gerek yok. Buradan atlıyorsunuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi atlıyorsunuz. Buraya girebilirseniz giriyorsunuz ve ben giremiyorum.
Evet arkadaşlar, eskiden giriyordum.
Bu arada size bir bug, bug da göstereceğim. Güzel bir bug oluyor.
Arkadaşlar buranın içi, yani içine giriyor.
Az yüksel. Az, az bırak.
Girebilirsem. Bıraktım.
Şimdi gel.
Ya olmadı. Evet arkadaşlar, bir daha zıplama yerine geliyoruz.
Bir bug deneseydik keşke.
Atlıyoruz. Bumbarabam. Ben şu hizadan biraz daha alta mı gitsek? Yok canım, çok alta gittik. Olmuyor arkadaşlar. Eğer siz buraya girebilirseniz lütfen yorumlara yazın.
Şimdi bug deniyoruz arkadaşlar. Motosikletimizi çıkartıyoruz. Her şey onuncu dansla ilgili arkadaşlar. onuncu dansımızı yapalım. İşte on. Bakın gayet güzel bir dans. Bakın. Bakın bug oluyor işte. Gördünüz mü arkadaşlar?
Gördüler arkadaşlar.
Böyle bir yerlere gidin. Gizli bir yer olan. Hmm. Bir tane evde gizli bir yer var. Oraya gidelim biz en iyisi. Gidelim. Bir dakika videoyu bir durdurayım. Evet arkadaşlar geldik. Şuradan. Şu sarı eve basar mısın bir dakika? Hı, buna bas.
Bastım.
Bakın kırmızı çizgili olanlar gizli yer olan evlerdir arkadaşlar. Bu evin de havuzu var yani gayet güzel bir havuz. Bir içine girelim.
Şimdi birazdan boğulacağız arkadaşlar. İyi izleyin.
Ah, boğulduk.
Evet arkadaşlar, şimdi içeri giriyoruz hemen.
Evimizde pembe, pembe yapalım bu ara.
Evet ya, pembe güzel renktir arkadaşlar. Hadi şimdi gidiyoruz.
Buraya geliyorsunuz.
Sonradan evet sonradan arkadaşlar oturuyorsunuz. Arkadaşımın yaptığı gibi oturuyoruz.
Şurada bir düğme gibi bir yer var.
Ve giremiyoruz arkadaşlar. Siz girmeye çalışın lütfen. Girebilirseniz yine yorumlara yazın. Arkadaşlar eğer videonun sonuna kadar izlerseniz kedi nugget yazın.
Kedi nugget mı?
Evet. Ne bileyim, böyle bir şey yazacak bulamadım. Kedi nugget.
Arkadaşlar burası mıydı bilmiyorum.
Ama arkadaşlar yok burada gizli yer mi?
Var. Heh.
Heh, girdik. Arkadaşlar şimdi evet.
Heh. Dur.
Geri çıkacaktık aslında.
Heh girdik. Giremedik. Arkadaşlar burada bu arada saklambaç olabilir. Bakın şöyle şuradan giriyorsunuz. Bakın burada kimse sizi de göremez. Bakın. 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 Bakın.
Tamam, abartmayalım arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar şimdi size bir saklanma yolu daha göstereceğim arkadaşlar.
Size yeni evle ilgili bir şey gösterdim.
Evet arkadaşlar, şimdi ilk öncelikle gidiyoruz.
İlk, ilk bir takılalım. İlk olarak arkadaşlar buradan acıya basıyoruz. Sonra koltuğa oturuyoruz. İlk olarak dur boyumuzu küçülmemiz lazım da. Şöyle boyumuzu küçültüyoruz arkadaşlar. Küçül küçül küçül. Ay bu kimde? Videonun ortasında zil mi çalınır? Abicim ya. Videonun ortasında zil mi çalınır abicim? Evet.